Merhaba, ben diyetisyen Dilara Kamışlı. Bugün kış aylarında bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak için neler yapabiliriz, bunlardan konuşacağız. Kış aylarında bağışıklık sistemini güçlü tutmak, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıklardan korunmak için oldukça önemli. Sağlıklı bir bağışıklık sistemi dengeli ve doğru bir beslenme ile desteklenebilir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için neler tüketmeliyiz? Bunlardan bahsedelim. C vitamini kaynağı besinler. C vitamini bağışıklık sistemini güçlendiren en önemli vitaminlerden biri. Peki ya C vitamini açısından zengin besinler hangileridir? Bunlar turunçgiller ailesi. Portakal, mandalina, greyfurt gibi. Kivi, çilek, kuşburnu ve kırmızı biber günlük C vitamini ihtiyacını karşılamaya yardımcı olacaktır. Bu besinleri mümkünse çiğ tüketmekte fayda var. Çünkü vitamin değerini bu şekilde korumuş olacağız. İkinci olarak probiyotik ve fermente gıdalardan bahsedelim. Bağışıklık sistemi sağlıklı bir bağırsak florası ile doğrudan ilişkili. Bu noktada probiyotikler çok önemli. Probiyotik açısından zengin besinlerimiz neler? Ev yapımı yoğurt, kefir, turşu, kombu çayı gibi probiyotikten zengin gıdaları tüketebilirsiniz. Bağırsaktaki faydalı bakterileri destekler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Üçüncü olarak çinko zengini besinlerden bahsedelim. Çinko bağışıklık sistemimizi de güçlendirmesinde büyük rol oynuyor. Çinko bağışıklık sistemimizi güçlendirmede büyük rol oynuyor. Bunlar neler peki? Kabak çekirdeği, badem, ceviz gibi kuru yemişler, kırmızı et, tavuk, balık ve deniz ürünleri gibi protein kaynakları, nohut ve mercimek gibi baklagiller çinko açısından zengin besinlerdir. Bu gıdaları düzenli tüketerek bağışıklık sistemimizi destekleyebilirsiniz. Dördüncü olarak zencefil, zerdeçal ve sarımsaktan bahsedelim. Zencefil, zerdeçal ve sarımsak güçlü antioksidan özellikli ve anti-enflamatuar etkileriyle bağışıklık sistemimizi destek sağlar. Zencefili ve zerdeçalı bir bitki çayı olarak tüketebilirsiniz. Yoğurdunuzu ekleyerek tüketebilirsiniz. Sarımsağı ise yemeklerinizin içine düzenli olarak ekleyebilirsiniz. Beşinci olarak bol su tüketimi. Soğuk havalarda genellikle su içmeyi ihmal edebiliyoruz. Ancak bağışıklık sistemi için yeterli hidrasyon çok önemli. Su toksinlerin vücuttan atılmasını sağlar. Bu noktada yeterli su tüketmek çok önemli. Altıncı olarak mevsimsel beslenmekten bahsedeceğim. Zaten doğa o kadar nizami yaratılmış ki her mevsim bize özel, vücudumuzun ihtiyacı olan besinler üretiyor. Bu yüzden doğayı dinlemeliyiz. Mevsimsel beslenmeye önem vermeliyiz. Kış aylarında da mevsim sebze ve meyveleri tüketmek bağışıklık sistemini destekler. Bunlar neler kış aylarında? Brokoli, karnabahar, lahana, havuç gibi sebzeler ve nar, ayva gibi meyveler vitamin ve mineral açısından zengindir. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bu besinleri mutfağınıza dahil etmeyi unutmayın. Yedinci olarak güçlü antioksidanlardan biri olan omega 3'ten bahsedelim. Omega 3 yağ asitleri bağışıklık sistemi destekleyen güçlü bir antioksidandır. Haftada en az 2 defa balık tüketerek veya ceviz, keten tohumu, chia tohumu gibi bitkisel kaynakları diyete ekleyerek bağışıklık sistemimizi desteklemekte fayda var. D vitamini desteğinden bahsedelim. D vitamini desteği de kış aylarında güneş ışınlarında yeterince faydalanmayabiliyoruz. Tabii Urfalılar olarak bunda mutlu olabiliyoruz, evet, ama Kış aylarında güneş ışığında yeterince faydalanmadığımız için D vitamini eksikliği sık görülen bir durum olabiliyor. Peki D vitamini açısından zengin besinlerimiz neler? Yumurta, süt ürünleri ve yağlı balıklar ve mantar gibi besinler de D vitamini açısından zengin besinlerdir. Eğer eksikse takviye kullanmak için bir uzmana danışın lütfen. Son olarak şundan bahsedelim. Bağışıklık sistemi düşündüğümüzden çok daha karmaşık bir yapıya sahip. Vücudumuzun birçok sistemi birbiriyle etkileşim halinde. Bu nedenle tek bir besin ya da tek mucize bir bitkisel destekle bağışıklık sistemimizi güçlendirmeye çalışmak çok doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Dengeli beslenerek, yeterli ve kaliteli bir uykuyla, düzenli fiziksel aktivite ve stres yönetimiyle, stres yönetimi gibi sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimseyerek bağışıklık sistemimizi güçlendirmede büyük önem taşıyor. Sağlıklı bir yaşam için sistemlerin birbiriyle uyum içinde çalışması gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyin, bağışıklık sisteminizi güçlü tutun ve hastalıklardan korunun. Sağlıklı günler diliyorum.